Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu, Tire Belediyesi tarafından kurulan iftar çadırında halkla buluştu. Tire Belediyesi tarafından Dere Mahallesi'nde kurulan iftar çadırı her akşam dolup taşıyor. Tire Belediyesi aşevinde özenle hazırlanan sıcak yemekler her gün iftar saatinde vatandaşlara ikram ediliyor.
Ne kadar az ekmek al gel. Az al, az al gel.
İftar çadırını ziyaret eden Tire Belediye Başkanı Hayati Okuroğlu vatandaşlarla buluştu. Vatandaşların Ramazan ayını kutlayan Başkan Okuroğlu yemek sırasına girdi ve yemeğini alarak çadırda vatandaşlarla birlikte yedi.
Abi gel. Tamam. Afiyet olsun.
Mahalle Muhtarı Aykut Dağlı ve vatandaşlar Başkan Okuroğlu'na teşekkür ettiler. Başkandan ve belediyeden taleplerini dile getirdiler. Başkan Okuroğlu her bir talebi tek tek dinledi.
Evler nasıl oldu burası? Çıkmak.
O artık aranan da değil, onlar sattılar zaman.
Hayır.
Ama geliyoruz gidiyoruz, buralardayız.
Yetiştiğin yer burası.
Afiyet olsun.